D S G şanzımanlı araçlarda spor modunun nasıl kullanıldığını bu videoda size göstermek istiyorum. Şu anda yedinci viteste normal driver modunda gidiyorum. Aracımı spor moda alıyorum. Spor modu almak için aracın vites kolunu geriye doğru bir kez çektiğim zaman aracım spor moduna geçti. Dikkat ederseniz ekran kadrajında S altı yazıyor. Yani araç daha düşük viteste daha yüksek devirle yol almaya devam etmektedir. Bunun bize faydası şudur arkadaşlar. Ani hızlanmamız gerektiğinde ya da bir aracı sollamamız gerektiğinde spor moduna aldığımız zaman aracı daha performanslı ve daha hızlı bir şekilde hızlanmasını sağlayacaktır. Araç sollamalarında ve ani hızlanmalarda bu modu kullanmanızı tavsiye ederim. Tek dezavantajı yakıt sarfiyatını ciddi oranda artırır. Ancak sürüş zevki inanılmaz derecede iyidir. Kullanıcıda çok iyi bir hissiyat bırakır.